Merhabalar arkadaşlar. Bugün Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Yabancı Dil Dersleri kapsamında İngilizce dersimizin 7. ünitesini yapacağız. Ünitemizin içerisinde günlük alışkanlıklarımız ve rutinlerimiz hakkında konuşacağız. Bunları konuşurken de soru sorma, pozitif ya da negatif düzeyde cevap verme üzerinde duracağız. Ayrıca geniş zaman ifadelerinin nasıl kullanıldığını birlikte göreceğiz. Ben Ezgi, arkadaşım Alex.
Hello.
Alex, let's move to the next page.
Sure. Here we go.
İlk aktivitemiz. Are you an optimist or a pessimist person and why? Alex, are you an optimist one or a pessimist one?
I'm definitely, Ezgi, an optimist. I like to be positive.
Huh. Uh-huh.
And you? What are you?
I guess I'm an optimist one as well, yeah.
Uh-huh. I think so.
Like being positive is a good thing.
Yeah.
İkinci alıştırmamızda yer alan tekstimiz iki karakterimizle ilgili, Pelin ve Orhan. Ve bu iki karakterimiz arasındaki kişisel farklılıklar üzerine bir tekst okuyacağız. Alex, can you read the text for us?
Of course. Okay. I want to go to the beach today. Pelin doesn't. She prefers the park. I don't want to go to the park. I want to swim. She doesn't like swimming or sunbathing. Pelin hates the beach, but I don't. I love it. I also love pizza and want it for dinner tonight, but Pelin doesn't. She wants burgers.
Well,
We're going to Suadiye, where there is a park and beach today. We don't know where to go for dinner.
good.
And we have some questions, Ezgi. Let's see if you were listening.
Ah, yes.
Okay, so we have Pelin and Orhan.
Yeah.
Go with the first question. So, does Pelin like sunbathing?
No, she doesn't.
That's right. No, she doesn't.
Yes.
Okay. Let's just change that T.
Yeah.
Okay, number two. Does Orhan want to go swimming?
Yes, he does.
Yes, he does. Okay.
Yeah.
Number three. Does Pelin like pizza?
She doesn't. She doesn't like pizza.
No. What does she like? Do you remember?
She likes hamburgers.
Mm-hmm. She doesn't like pizza,
Yeah.
but she does like hamburgers, absolutely.
Yeah.
And our last question, number four, does Orhan like swimming?
Yeah, he does.
Yeah, he does. Okay. Maybe you can explain the story to our friends.
Yeah.
İki karakterimizden Pelin biraz daha negatif olan karakterimiz ama Orhan biraz daha pozitif olan karakterimiz. Tekste de görüldüğü üzere iki karakterimizin istedikleri arasında çok büyük bir fark var. Örneğin Orhan bugün deniz kenarında bir yere gitmek isterken Pelin gitmek istemiyor çünkü bugün parkta bulunmak istiyor. Aynı şekilde Orhan da parka gitmek istemiyor. Ya da Orhan güneşlenmeyi, yüzmeyi, denizi çok severken Pelin bunlardan hoşlanmıyor maalesef. Bir diğer farklılıkları da Orhan pizza yemeyi çok seviyor ama Pelin hamburger tercih ediyor. Bu akşam ikisinin ortak noktası olabilecek Suadiye'de eğlenecekler umarım. Now, Swift Grammar Part. Bu bölümde kısaca ünitemizin gramer konusu olan geniş zamanda olumsuz cümle yapmak üzerine. Yukarıdaki tekstten de hatırlayacağımız üzere olumsuz cümle yapmak için çeşitli yardımcı fiiller kullanmamız gerekiyor. İlk kategorimiz olan I ve you kişileri için yapacağımız ilk şey bir yardımcı fiil olan don't kullanmak ve yanına bir tane fiil eklemek. Örneğin, Alex, could you give us an example with I don't?
Of course, I don't like shopping.
İkinci kategorimiz olan he, she, it kategorisinde bu sefer yardımcı fiilimiz doesn't ve yine yanına bir tane fiil koyduğumuzda olumsuz cümle yapmış oluyoruz. Alex, could you give us an example?
Of course, it doesn't work.
It doesn't work. Very good. En son kategorimiz olan we ve they kişileri için yine yardımcı fiilimiz don't ve bir tane fiille olumsuz cümle yapmayı başarmış oluyoruz. Could you give us an example?
Of course, they don't go out.
They don't go out. Tüm kategorilerde yapacağımız ilk şey kişiye bağlı olarak uygun bir yardımcı fiil seçmek ve fiili tek başına yanına koymak. Dördüncü alıştırmamıza bakarsak hemen yukarıda yaptığımız gramer alıştırması için birkaç örnek cümle yazacağız. Aynı şekilde sizin de kendi cümlelerinizi yazmanızı tavsiye ediyoruz. Alex, now we are going to write some negative sentences about us or our friends with don't and doesn't.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
All right, shall we start it?
Yeah, I'll do the first one.
Yeah.
I don't
Uh-huh.
eat bananas. I don't eat bananas.
Never.
Okay. What about you, Ezgi?
Okay.
You can give me one.
For example, I don't go to the gym.
So you don't go to the
Yeah. Mm-hmm.
Whoops.
Gym. Oops.
Oh.
All right, let's find our page here, I guess. No.
Yeah.
Ah, yeah, here.
Yeah, it's this one.
No, the previous one.
This one.
Yes.
Here we go.
Yeah, let's find it. I don't go to the gym.
Oh, there you go. Yeah, you can finish it.
Yes.
Okay. We're safe.
Good.
Should we do one more?
Yeah, what about you? Give me another example.
Let's say that I don't watch films.
You don't watch films.
No.
Okay, so this means he or Alex doesn't watch films. Yukarıdaki tablodan da hatırlayacağımız üzere cümlemizin başına kişileri koyup gerekli yardımcı fiilimizle negatif cümle yapımıza başlamış oluyoruz. Ardından sadece fiilimizi koyduğumuzda İngilizce'de negatif cümle yapmaya başlamış oluyoruz. Alex, let's move on.
Of course.
No, the previous one.
This one. There we go.
Yep. Yine geniş zaman bağlamında kullandığımız soru sorma ya da hangi formlarla soru sorabiliriz ona bakacağız. Alex, could you read us the examples?
Of course. So here we have, does she sometimes read in French too? Does he drink it with sugar? Do you often feel homesick when you are away? Does he go swimming? Does she always forget to set her alarm?
Thanks a lot, Alex. Cümlemizin başında da gördüğünüz gibi ya da Alex'in vurguladığı gibi cümlelerimize eğer olumsuz cümle yapmak istiyorsak don't ya da doesn't yardımcı fiillerini koyuyorduk. Bu sefer soru yapmak istediğimizde cümlemizin başına aynı yardımcı fiilleri koymamız yeterli olacaktır. Yani kişimizin önüne do ya da does kişiye bağlı olarak değişir. Bunlardan birini koyduğumuzda soru yapmış olacağız. Bu da demek oluyor ki mesela he, she ve it için düşünürsek cümlemizin başına bir tane does koyuyoruz. Buraya da bir tane fiil koyduğumuzda soru cümlesi yapmış oluyoruz. Ya da aynı şekilde eğer subject'imiz I ya da you ya da they ya da we olduğunda bu sefer sorumuzu do ile başlatıyoruz ve cümlemizin sonuna bir fiil koyduğumuzda soru cümlesini oluşturmuş oluyoruz. Let's move to the next one, Alex.
Of course.
Make questions and interview your partner about a typical day. Soru cümlelerimizin bir kısmı aşağıda verildi. Yapacağımız şey bunları İngilizce'de yukarıda belirttiğimiz kural bağlamında soru şekline çevirmek. Alex'e bir iki örnek yapıp birbirimize soracağız. Sizden de aynısını yapmanızı bekliyoruz. Yes, let's start it.
Okay, number one. So number one, how go to work or school? We're going to go with the do.
Yeah.
How do you go to work or school, Ezgi?
I go to school by metro.
By metro.
Haha.
Okay.
What about you?
How do I go to school? I go to school, yeah, with metro too. I take two metros.
Huh.
Yeah.
Okay, so can I ask you a question?
Of course.
Okay, Alex, what do you do to relax in the evening?
Hmm. To relax.
Yeah.
Or to relax in the evening, I like to watch Netflix.
Ah, good, good. Okay. Another question.
Shall I go with one?
Yep.
Okay, let's go with number six. Where do you eat lunch?
I eat lunch at home, but sometimes it depends. It depends because sometimes I go to work, sometimes I go to school, or I'm at home.
Hmm. So it changes.
Yeah, it changes.
Okay, that's nice.
Okay.
Should we do one more?
Yep, one more. And what do you do in your free time?
Hmm. In my free time. In my free time, I like to go for walks, to take photos, to drink coffee, like this.
Yeah, good, good.
Yeah. And you, in your free time, what do you do?
Again, it depends.
Hmm.
It depends on how much time I have actually.
Hmm.
But I go out for a walk or I read books, I drink coffee, but it changes a lot.
Mm-hmm. Okay, so it depends in that way.
It depends, yeah.
Okay.
İngilizce'de en sık kullanılan ifadelerden biri olan it depends, net bir cevabımız olmadığında ya da cevabımız değişir demek istediğimizde en sık kullandığımız yapı. Örneğe bakacak olursak, it depends. When the weather is good, I walk to university, but if it's raining, I take the bus. Burada anlatılmak istenen okula nasıl gidersin sorusunun cevabı olarak değişir. Çünkü hava güzelse yürürüm, hava yağmurluysa otobüse binerim ya da metroyu tercih ederim. Değişir demek istediğimizde yapacağımız şey it depends yapısını kullanmak. Okay, let's go to the next one.
Okay. Let's go on.
So make your own questions and write your partner's answers. Burada yapacağımız şey örnek sorular yazıp cevapları almak. Alex'le yine bir iki soru yazacağız, birbirimize soracağız. Aynı şekilde sizin de yapmanızı bekliyoruz. Alex, let's start it.
Hmm. Okay. Shall I ask you a question, Ezgi?
Yeah, please.
Okay. Let's go with when.
Haha.
When do you go to sleep?
I go to sleep at Aha. At midnight.
Midnight.
Aha.
Okay. At midnight.
Yes.
Okay, that's an example.
Yeah. Shall I ask you a question?
Of course.
Okay. What do you do?
You can write it there maybe.
Uh-huh. What do you do after work?
What do I do after work?
Uh-huh.
After work, I go straight home. I get on the metro and go home.
Uh-huh. Okay, so the answer, I go home.
Yes.
Very good. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Aynı şekilde yukarıda belirtilen kelimelerle sorularımızı yazıp cevaplarımızı veriyoruz.
Okay. Where are we? Here?
Yes.
Yeah.
So self-study, daha önceki ünitelerden de alışık olduğumuz gibi çalışma alanımız, örnek alıştırmalar yapacağız birlikte. So the first activity, look at the answers and make questions or sentences. Boşluklara uygun gelecek soru cümleleri, pozitif ya da negatif cevapları yazacağız. Alex, let's do a few of them.
Should we do the first two?
Yep, please.
Yeah, then they can do the rest. <clears throat> So number one, we have a question. We have the answer, yes, I go to work by car. What do you think the question is here?
So do you think it's, do you go to work by car?
It makes sense. Do you go to work by car? So, yes, I go to work by car. It works.
Evet, sorumuz yes ile başladığı için soru cevabımız, çok özür dilerim, yes ile başladığı için sorumuzu do you go to school by car şeklinde sormamız gerekiyor.
And maybe we can say as well, we have the I and the you as well.
Very good point, very good point. Eğer cevabımızda I subject'i varsa muhtemelen karşımızdaki kişi soruyu you olarak sormaktadır.
Okay. And then the second one, here we have a question. Do you go to school? So we have an answer here, and it has to be, of course.
Negative. So it means, do you go to school? No, I don't.
No, I don't go to school.
Yeah. If it's a long answer, eğer uzun cevap vermek istiyorsak no, I don't go to school ya da kısa cevap vermek istiyorsak no, I don't yeterli olacaktır.
Okay. Okay.
Geriye kalan alıştırmaları aynı şekilde soru ya da pozitif, negatif cevap olarak tamamlıyoruz arkadaşlar. So use the verbs below to make sentences. Fiillerimiz tabloda verilmiş. Kendimiz hakkında, rutinlerimiz hakkında cümle kurmaya çalışacağız.
Let's give a few examples.
Yeah. Okay. I'm going to choose get up, and I'll say I get up at, let's say, 7:30 a.m.
Get up. Okay. Very good.
Okay.
Very good.
And then you can do another one, Ezgi.
I'll make this get home.
Okay.
So every day I get home at 8:30.
Shall I write it? At 8:30 in the evening.
Yeah.
Okay.
Thank you, Alex.
Okay. Thank you.
Now it's your turn. Şimdi de sıra sizde. Kendi rutinlerinizle ilgili cümleleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü alıştırmamıza bakalım. Use the prompt to make questions, then give negative answers. Alıştırmamız kullanmamız gereken bazı kelimeleri bize vermiş. Bunları kullanarak soru soracağız ve negatif cevaplar vermemiz isteniyor. So, shall we start it?
Yeah, I'll make the question, then you can answer, if that's okay.
Yeah, very good.
So here we have he go to school the weekend.
Yeah.
So I have to make a question. Does he go to school at the weekend?
Very good. Very good. So the answer, no, he doesn't.
Yeah, let me write that. No, he doesn't.
Okay. So, for example, the third one, a different example.
Okay.
You play the guitar. Cümlemizin kişisi you olduğu için soruyu do you play the guitar şeklinde soruyoruz.
Okay.
Do you play the guitar, Alex?
I was going to ask you. No, I don't. <laughs> There
Okay.
we go.
Geriye kalan 3 sorumuz da sizlere.
And that's everything for this page.
Yes, let's move to the next one.
We're moving on. And let's see. Yeah.
Self-study kısmımızın dördüncü alıştırmasında look at the answers and make questions about the information using how, what, where, when and do. Elimizdeki soru kelimelerini kullanarak soru yazmamız bekleniyor. Burada yapacağımız ilk şey cevaplardaki kişilere bakmak. Yani cümlelerimiz hangi kişiyle başlıyor? Dikkat edeceğimiz ilk şey bu olmalı. Örnek cümlemize bakarsak I get to school by car dediği için ilk önce sorumuz karşımızdaki kişiye sorulduğu için you subject'ini kullanacağımızdan emin olmalıyız. Ayrıca arabayla giderim dediği için soru kelimemiz how. Soru yapımız basit demiştik. Do soru cümlemizin başına geldiğinde soru yapmış oluyoruz. Doğal olarak how do you get to school? Perfect question in English.
Yeah.
So, yes please.
Should we do an example? Okay.
So here we have I wake up at 6 a.m.
Haha.
The question is here.
So when do you wake up?
Wake. Whoops. Up.
Very good.
Okay. And let's just highlight. We have the U and the I, the wake up, wake up here.
The verb. Very good. Very good. Shall we do one more example?
Okay.
Like my mom goes to bed at 10 p.m.
Mm-hmm.
Bu sefer cümlemizin subject'i yani kişisi my mom.
Hmm.
Bunun yerine kullanabileceğiniz kişi daha önce de öğrendiğimiz gibi she. She kullanabilirsiniz ya da sorunuzda yine my mom dediğine göre your mom şeklinde ifade edebilirsiniz. So, what is the question?
Yeah. Let's go with what time does your mom go to bed?
Bed. Very good. Bu sefer soru kelimemiz when yerine what time, ikisini dönüşümlü olarak kullanabileceğimizi de görmüş olduk böylelikle.
And an important note, we have does and go.
Ah, yes.
It changes from goes.
Very good. Very good. Hemen diğer alıştırmamıza bakıyoruz. Buradaki alıştırmamız iki aşamalı. İlk aşamasını Alex'le birlikte burada yapacağız. İkinci aşamasını siz sevgili öğrencilerimize bırakıyoruz. Yapacağımız şey fill in the blanks, then put the sentences in order. İlk örneğimize bakarsak what do I do on the weekends, yani hafta sonu ne yaptığımı anlatıyorum size. Bu demek oluyor ki cümlelerimiz karışık. Koyduğumuz fiillere göre siz cümleleri sıraya koyacaksınız sadece. Shall we start it?
Yeah, okay, so I can't play the piano, but I try.
Haha.
When that finishes, I home and study some more. What do you think is possible here?
So maybe go home.
Yeah, makes sense.
Yeah.
Go home.
Uh-huh.
Okay. The next one.
Yes, please.
I try to finish studying early so I have time to up with my friends at night. What do you think? Is there any idea?
I thought maybe catch up.
It makes sense to me.
Okay.
Catch up.
Yeah.
Yeah. Okay. I take a break. Can we say take a break?
Take a break. Good idea.
Take a break. Sunday is my day to go to the gym and
So you go to the gym and you some exercise.
make some exercise.
I think maybe do some exercise.
Sounds good.
Do, yeah.
Better. Do.
Uh-huh.
Okay. The first thing I do is make coffee. After coffee, I have a shower.
Uh-huh.
There's nothing here for us. This one here, no, we're okay.
Okay.
On Saturday mornings, I, at 8 a.m.
So morning, so probably I wake up.
Yeah, morning, wake up.
Very good.
Yes, and the time.
Yeah.
Let's do wake up.
Okay.
Haha.
Then it's time for breakfast. I usually,
Something at home. But sometimes I eat out with my friends.
yeah, well, breakfasts, eat out, I think.
Haha. Eat out. Eat.
Eat, yeah.
Yeah. Very good.
Eat something, okay.
Yeah.
And the final one, Sundays are mostly the same, but okay, here we have negative.
Yeah.
I don't a music course.
A music course. Have a music course.
Have maybe take, yeah, take,
Take. Yeah, good idea. Yeah. Ah, because he was playing, he was learning piano.
yeah, yeah, okay.
Very good. Very good. Now it's their turn, right?
Yes.
Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Tamamlanmış cümlelerimizi sıraya koyuyoruz.
Okay.
Ve ünitemizin sonundayız. That's good, good to know partı. Bildiğimiz üzere bu bölümde İngilizce'de aynı anlama gelen ifadelerin farklı versiyonları üzerinde duruyorduk. We have the first one.
Yeah, okay, so this one is about prepositions. So here we have on the weekend or at the weekend. It's the same thing. One is American English, the other one is British English.
Okay. Hafta sonu boş vaktimi şöyle değerlendiririm derken hafta sonunda anlamı vermek için on the weekend ya da at the weekend iki preposition'dan herhangi birini kullanabilirsiniz. Tek fark biri American English, biri daha British English.
Yeah. And then here, again, we have in the snow or on the snow. In the snow is into it, like a little mouse, or on the snow is on top.
Yeah. Ah, you walk on it.
Yeah.
Ah, very good. Aynı şekilde in the snow ya da on the snow yapısı iki edatımızda doğru kullanım. In the snow dediğinizde mesela karın içerisinden ilerleyen bir fareden bahsederken in the snow diyebilirsiniz. On the snow derken kara basarak yürümek anlamında, üzerinde yürümek anlamında kullanabilirsiniz.
Okay. And here we have some words about living and things like this. We have flatmates and roommates. Flatmate is someone you share a home with. Maybe there's a student, one lives in one room, the other in the other room. But roommate is both together in the same room. But in American English, roommate is the same as flatmate.
Ah, they are the same in American English.
Yeah.
Ah, roommate like kind of dormitory life here, huh?
Kind of, yeah. Or someone you share a home with.
Haha, good. Flatmate ve roommate kelimeleri temelde American English'te aynı yapılar. Aralarındaki fark, flatmate dediğinizde ortak bir eviniz var ya da ortak bir yaşam alanınız var ve iki farklı odada yaşıyorsunuz. Roommate dediğinizde ise aynı odada birlikte yaşıyorsunuz anlamında kullanabilirsiniz.
And then we have apartment and flat. It's where you live.
Haha. Yeah.
Apartment is, in British English, it's the full building. But then you have a flat, which can also be the full building or the individual flat.
Haha. Okay.
This one is American, this one's British.
Okay. Yaşadığımız alanları tarif ederken, yani üçüncü katta bir dairede yaşıyorum derken British English'te tercih ettiğimiz şey flat.
Aslında onun yerine apartment kelimesini de kullanabilirsiniz. Ama aradaki farkı görmek isterseniz apartment binanın tamamını da ifade ederken flat tek bir daireyi ifade etmektedir.
And then over here we have two words which are similar, cafeteria and canteen. These are important for students. A cafeteria is where you get a full meal. You can eat lots of food, but the canteen is just snacks, small, simple things.
Üçüncü kategorimizde de kafeterya, yani okullarda bulunan mesela yemekhanelerimizi tarif ederken kullanabileceğimiz bir kelime. Çünkü bütün bir öğünü alıp yiyebileceğiniz alanı ifade eder. Kantin dediğimiz kısım ise binalarımızın içinde bulunan böyle atıştırmalık alabildiğimiz ya da dışarıda bulduğumuz büfeler kantin kelimesinin karşılığını oluşturmaktadır.
Yeah. And then over here we have some phrases that you can use with my bag. We have prepare my bag, or pack my bag, or get my bag ready. Yeah.
Here.
But ready, it can't be used with prepare or pack. Only get my bag ready.
Okay. Çanta hazırlamak ifadesini karşılamak için kullandığımız 3 farklı fiil formumuz var. Prepare my bag ya da pack my bag ya da ayrıca kullanabileceğiniz get my bag ready ifadelerini kullanabilirsiniz çantayı hazırlamak anlamında. En son kategorimiz
Yeah, the last one, have a shower, take a shower. Same thing.
very good. Have a shower ya da take a shower ifadeleri birbirinin yerine kullanabilen ifadeler. Ve ünitemizin sonu task kısmımız arkadaşlar. It says interview a friend, then prepare a presentation about them, then present it to the class. Ünitemizin genelinde yaptığımız gibi soru sorma ve cevap verme amacına yönelik olarak kısa bir anket ya da soru cevap hazırlayıp çok yakın bir arkadaşınıza ya da sokakta gördüğünüz herhangi birine soru sorup cevap almaya çalışıyoruz ve onu kısaca yanımızdaki başka birine tanıtmamız isteniyor. Dersimizin sonuna geldik. Teşekkür ederiz.
Bye-bye.